Saat burada 1.35 oldu. Birazdan bir 15 dakikaya Allah'ın izniyle Mısır'a iniş yapacağız. Mısır topraklarına inince neler yapacağım, neler edeceğim bunları size bir vlog halinde paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Herkese selam. <laughs> An itibariyle Mısır'a indim. Nargile ustalarının en meşhur olduğu ama nargilenin 5 para etmez olan Kahire'ye hoş geldim. Kaosun ve karmaşanın şehri adeta. Daha havalimanından başlıyor her şey. Buyurun. Şu arkamdaki çocuk var ya, sabahtan beri bağırıyor. Bir Allah'ın kulu da demiyor ki niye bağırıyorsun var ya.
Doğduğun gün, senin doğduğun gün o gün.
Ben burada mal oldum, etrafımda 1000 kişi var. Evet, kalabalığı şöyle görebilirsiniz. Yani fiyatlar işte şu civarda. Şu gördüğünüz şu ortalama 70 TL'ye falan geliyor yani şu menü şeklinde. Yanında kola, patates falan var. Şimdi benim aldığım menüyü de göstereceğim size. Şimdi şöyle kilo hamburger. Şurada iki tane kolası falan 200 TL'ye geldi, bilginiz olsun. Adresi de bırakacağım size. Şimdi 15 litre aldı, 16 litreye kadar. Yani o 16,5 litre ortalama 200 TL 190 TL arasında bir şey. Evet, belki kirli ülke diyoruz, kötü ülke diyoruz, yani gelişmemiş bir ülke diyoruz ama en başından beri ben diyordum insanları gerçekten güzel, iyi niyetli taksici Ahmet çok sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Markete girerken cüzdanımı düşürdüm. Yaklaşık 15 dakika sonra fark ettim. İlk önce taksiciden şüphelendim tabii ki. Tartışmaya başladım. Cüzdanımı ne ara aldın benden falan filan diye. Adamın da günahını aldık. Dedi sakin ol kardeşim, böyle düşünmen normal falan dedi. Bekle dedi. İşte alışveriş yaptığımız yere gidelim falan. İki tane çocuk çalışıyordu. 15-16 yaşlarında, sağ olsunlar yani. Direkt cüzdanı alıp hiç içine bile bakmamışlar. İçinde de para vardı yani. Sağ olsunlar direkt teslim ettiler valla.
Teşekkür ederim.
يا حاتم شارع فيصل، يا حاتم، يا خد.
Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun?
Evet, burada canlı tavuklar var. Burada da satılıyor hazır bir şekilde. Selamünaleyküm. Canlı tavuk burada da hazır satışa bir şekilde. Evet, yine tahmin ettiğim gibi nakla yok ama Azat ve Dandaşlardan yapıyor galiba şu an. Dandaş yine. Tütünü şöyle göstereyim.
Yine ev tipi folyolardan biriyle yapıyor nargileyi. Yani közleri de çok kötü, folyoları da çok kötü ama hiçbir şekilde nakla kullanmıyor bunlar. Artık alıştım yani, buradan kendi takımımı da getirmedim yine eşeklik edip yine buradan bir şey içeceğim. Evet, kendince şöyle süslemeler yapmış. Yani folyodan çiçek yapmış. Şöyle araya da lüley'i sıkıştırmış. Ufak böyle bizim hediyelik diye sattığımız nargile takımlarda nargileyi getiriyorlar. Markası da Alaaddin. Buranın köklü markalarından bir tanesi. Yani Khalil Mamun gibi. Yaklaşık 20 dakikadır falan dandeş tütününü içiyorum. Tütünü size açıklayacak olursak yani Bahreyn'in çift elması gibi düşünün. Ama nakla formülünde, El Fakir formülü gibi değil. Nakla formülünde. Ama kesinlikle bir Türk insanını tatmin edebileceğini düşünmüyorum. Fakat bugün gittiğim Mısır seyahatlerini baz alırsak şu ana kadar içtiğim en iyi nargile diyebilirim. Ama tatminkarlık konusunda, nikotin konusunda çok iyi bir seviyede mi? Değil. Sanırım Türkiye'deki gibi bir nargile içeceğimi düşünmüyorum artık Mısır'da. Böyle şu anlık düşüncelerim bu yönde. Size nargilenin yanı sıra muhteşem bir tarihe sahiplik eden Mısır'ın o ihtişamlı geçmişine dair bir ton eseri olan müzesine geldim. Gerçekten burası Mısır'ın en büyük ve en ihtişamlı müzelerinden bir tanesi.
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin.
Şimdi müze turumu bitirdim. Üst katlarda fazla beni etkileyen bir şey olmadı. Şuradan bir yere giriş var. 4. Ramses'in, 5. Ramses'in yani eski antik Mısır dönemine ait birçok firavunun canlı canlı vücutlarını gördüm. Etleri üstündeydi, saçları üstündeydi. Kalbim şu an o kadar atıyor ki yani size anlatamam.
بسبوس عاشق بسه ويدلعها بسبوسه.
Ya Mısır şimdi gezilmeyecek bir ülke değil. Mısır gezilecek bir ülke tabii ki ama bizim piyasadaki insanlar gelirken mutlaka nargilesini getirsin. Çok ucuz. Her yer taksiyle gidebilirsin. Ondan sonra yani her şey yapabilirsin. Hey, say hello. Merhaba.
Sana ne lan bizim keyfimizden? Osuruk.
Ondan sonra Yani dediğim gibi nargileni alıp gelirsen burası keyifli. Restoranları ucuz. Taksi 100 kilometre gidiyorsun, tutuyor sana 100 TL. İnsanlar güvenli. Dün dediğim gibi cüzdanımı düşürdüm. Allah'a şükür. Yani hiçbir şeyini eksik etmeden geri verdiler. Ondan sonra yemekleri de güzel fakat çok baharatlı. Baharatsız yemek talep edin. Şimdi şöyle bir yere geldim. Bakacağım. Bir yemeğini puanlayacağız. Burası mıydı? Bir konuma bakayım. Yani bir yere gelmeden önce mutlaka Google Maps'ten yorumlarına bakıyorum. Buranın da yorumu 5 civarındaydı. Güzel, otantik bir ortama benziyor. Yani içeride direkt girince zaten yemek kokuları sizi karşılıyor. Şöyle bir yere oturup, Türk yemeklerinin kokusu var.
Hayat devam etmektedir. Zaman hızla.
Şöyle bir yere oturup inşallah yemeğimizi yiyeceğiz. Et, pilav ya da makarna, salata, ekmek 250 Egyptian Pound'u. Yaklaşık 175-180 TL civarlarına geliyor. Ben şimdi gittiğim ülkelerdeki ve şehirlerdeki nargile kafelerin nargilelerini böyle puanlayıp, deneyimleyip sıralamak istiyordum. Ama abi ya Mısır'da her kafe mi aynı olur? Herkes mi? Ya dandeş duyunca artık çıldırıyorum.
Hayallerimle oynadın o. Ayak lazım, paça lazım.
Ya kardeşim senin Nakla markan var ya, dünyada imparator olmuş yani. İnsanlar içince bambaşka bir seviyeye ulaşıyor. Ya bir kafede nakla yok ya. Saçma sapan tütünü basıyorlar dendeşi. Kilosu 5 dolar. Dendeşi basıyorlar üstüne. Sonra üstüne folyo çekiyorlar. Kullan hatta nargile. Yemin ederim ki nargile isteğim sıfırlarda. Kaç tane kafe gezdim. Çekmedim çünkü artık biliyorum yani neyin ne olduğunu biliyorum. Şimdi nargile 1 dolar olduğu için deneyimleme fırsatı da çok fazla mevcut. Hatta ben buraya ilk gelişimde dedim ki ya makara sanatta story atmıştım. Dedim ki inşallah dedim orijinal tütün falan bulabilirsek içeceğiz. Sonuçta tütünün şeyine geldik. Ya abi gerçekten nakla yok ya. Nargileden zevk alamıyorum. Artık kafama vurdu. En son gideceğim, düşman olduğum pufu içeceğim. İçmek istemiyorum ama ne yapayım? Sigaradan zaten nefret ediyorum. Evet, yemekte ne istedim? Şöyle bir çorba geldi. Sebzeli. İçinde patates, havuç falan var. Değişik yapımda bir tavuk şiş. Yanında pilav.
Salata ve değişik bir ekmek. Bu menü ortalama 300 Mısır poundu tutuyor. Yani yaklaşık 250 TL. Abi çorbayı baharatlarsın anladık. Pilavı baharatlarsın anladık. Salatayı baharatlarsın anladık. Ama tavuğu da baharatlama ya. Ekmeği bile baharatlamış. Ekmekte bile baharat var. Mısır'ın her tarafında bu böyle. Şimdi burada göreceksiniz adım başı dilenci. Kamerayı açtım ki etrafıma kaç kişi gelecek görün. Şurada da çok güzel. Şükran, şükran, şükran. Vallahi mafiş. <laughs> Vallahi mafiş. Abla yok, vallahi yok abla.
عبد الله
Abla vallahi yok. Vallahi mafiş.
والله لا تراضيني ولا
Abicim beni bir bırak.
أمك حلفتك والله ما تكسب والنبي عليك.
Abla vallahi mafiş.
ابوس على يدك. طب ما عاوزاش منك فلوس، اطلع علبة عصير.
Abla vallahi mafiş. Buradan gireceğim. Şükran, şükran, şükran.
مش عاوزه فلوس والله، مش عاوزه.
Burada böyle.
والله لا تجيب له علبة عصير يا أبو الشيخ، والله لا تجيب له علبة عصير.
Vallahi mafiş, vallahi mafiş.
هات له علبة عصير.
Tamam mı?
والله لا اخد حاجة يا ربي.
Fulus mafi, mafi.
ابات له علبة عصير
Ya Rabbi.
عشان العيل ده وراه ما تكسفوش ربنا يجي.
Mafiş, mafiş.
والله ربع عصير حياة نور عينك يا رب يكفيك شر.
Burası da cadde üzerinde bir tane başka tütüncü. Selamünaleyküm. Nakla var. Mazaya var. El Fakir'in kutulu ürünleri burada mevcut. Ama nakla cappuccino yok yine. Burada da nakla cappuccino yok. Şurada lav var. Adalya'nın lavına benzer çeşitler. Bu da Ice Bomba'na benzer. Gördüğünüz gibi El Fakir çeşitleri mevcut da ama nakla yok. Yine burası dendeş. Dendeş, dendeş, dendeş. Her bok dendeş. Zaten kaos burası. Caddenin üzerine tezgah kurmuşlar. Şu sol tarafa girince şimdi size buranın püf noktasını göstereceğim. Yani nargilecilerin yerini göstereceğim. Bakın burada da nargileler var. Burada da tütünler yine şu şekilde satılıyor. Yine Halil Mamunlar var. Naklalar var. Naklalar var. Dendeşler var. Şükran ammu. Sabır.
Khalil Mamun عندي، تعالى.
Şükran. El Fakirler var. Evet, burada yanınızdan bir anda bunlar geçebilir. Şimdi şu solda hemen solda bir ara olacak. Ufak bir ara. Orada oraya girdikten sonra, şimdi buraya girdikten sonra burada zaten esansçılar var. Burada bitkisel çaylar satan yerler oluyor. Organik çaylar oluyor. Selamünaleyküm. Burada da işte bu bizim kapalı çarşıda da çok olan bir çiçek türü.
Burada bu taraflara girince güzel bir koku burnunuza geliyor zaten arkadaşlar. Hemen biraz daha ileride tütüncüler bizi karşılayacak. Nargile tütüncüleri. Bilirsiniz Mısır'ın. Beni hatırladın mı? You remember me?
Yeah, brother.
Brother, how are you?
Ah, how are you?
Good, thank you.
Fine, fine. Yeah. Has cappuccino?
I don't forget you.
Cappuccino?
Why your shop is closed?
No, open. No, no, open, open, open.
No closed? Really?
Yeah, really.
I sent too many Turkish customer your shop. Wallah. How? Don't want cappuccino.
Not come any people.
Now after this video coming.
I with you. Okay?
Thank you. Bye bye. Evet, bizim adamı da bulduk. <laughs> Bizim adamı da bulduk. Heh. Bakın. Burası yine toptan bir nargileci. Burası yine toptan bir nargileci. El Fakir'in tüm çeşitleri şurada kutulu bir şekilde satılıyor. Selamünaleyküm. Nakla var, El Fakir var. Ondan sonra Azad var. Amca şuraya zaten dizmiş hepsini. Güzel güzel burada şey yapıyor. Habibi kam سعر هذا كيلو؟ فاخر. Ha?
730.
730, 730 Egyptian doları diyor, riyali diyor. Pound'u mudur, riyali midir? 730 Egyptian pound'u yaklaşık 620-630 TL'ye geliyor. Şu kutu. Şu kutu Mısır'a gelirseniz, yani ben dışarıdan almanızı önermiyorum ama duty free'den buradan biraz daha yüksektir fiyatı ama duty free'den alırsanız daha güvenli bir şekilde şey yapabilirsiniz, ülkeye sokabilirsiniz. Çünkü ben bile şu an kendimle nakla elime alacağım. Yani normalde legal olan yolu 250 gram, fakat ben 1 kilo alacağım. Yine bir şekilde geçirmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten ülke çıkışında baya baya bir arama yapıyorlar. Bakın burada da bir tane tütüncümüz var. Yine burada El Fakirler yine dizilmiş. Bakın burada Vivident var. Nane var. Üzüm var. Şimdi adam da burada kolleri dizmiş. Ondan sonra bakın şöyle şöyle güzel bir ufak dükkanı var. Selamünaleyküm. Yani burada normal El Halil çarşısından daha uygun bir fiyata tütünleri alabilirsiniz. Selamünaleyküm.
Burada da El Fakir var. Selamünaleyküm. Nakla var. Yine her zamanki gibi. Burada daha fazla klasik tatlar bulunuyor mesela. Dendeş bulunmuyor da pek içen yok. Ama Nakla ile El Fakir burada bakın. Kivi, mango aroması, şeftali aroması. Bu sellum galiba. Zaglul. Ha, bu zaglulmuş. Sellum bu. İşte yani bu kadar rahat. Habibi nakla kam lira kilo?
650.
650. 650 Egyptian pound'u. Yani dediğim gibi 570 TL'ye falan geliyor. Ya Türkiye. Selam Türkiye. Koş selam.
سلام مصر تركيا.
<laughs> شكرا. شكرا عمو. أنا فني صديقي يجي إن شاء الله هون شل معسل. شل معسل. شكرا الله يخليك. Yani böyle bu caddenin de konumunu ben şimdi sizlere bırakacağım. Zaten çıkışta direkt El Halil'in dışına çıkıyorsunuz. Evet, yani ilk kez bir yerde Nakla cappuccino sorduğum gibi buldum. Kam lira?
150.
150.
بالعربي؟
لا normal.
English؟
English. جيبني pencil. فاخر كم ليرة؟
فاخر 1 كيلو بيعمل إيه؟ هتعوز قد إيه؟ كمية؟ How many box كيلو؟
جملة جملة.
جملة 730.
730 واحد علبة 730. الله يخليك.
هنا بص بيبقى اللي في السوق مضروب. بص حضرتك انت لو دخلت هنا على الباركود هنا مكتوب 795، هنا 795، ده الأصلي مش المضروب.
Tamam. كيف كيف؟ كيف كيف؟ Ha.
اللي في السوق بيبقى مضروب، أنا بديك حاجة أصلية. وصل لك بس. 01 01.
Ya izin ha.
أنا التليفون 22
0 1 2 2
6 2 6 2 6 2
6 2
15
15
600.
6 0 0.
محمد.
Muhammed.
بس وقت ما تنوي تعالى وهعمل لك تخفيض،
Tamam. أنا فني صديقي كل هفته يجي جيبني هون.
ما فيش مشكلة. ماشي، خد الورق خليها معاك.
أنا صديقي يجي هون اشتري من هذا.
تمام. لما تيجي
أنت خلي هون، خلي جيب هون 5 كيلو كيبقى.
انت تعالى اطلعك المصنع فوق تاخد اللي انت عاوزه.
أنا في الجملة أكلم لك. Tamam.
عندي مصنع مليان اشكال كتير في نقل.
شكرا. Arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeliyle karşılaştım. Tam böyle El Halil Çarşısı'nın çıkışında. Burada da biri var ama bunu tanıyamadım, bizden mi değil mi, ama bu Mustafa Kemal Atatürk. Selamünaleyküm.
Artık o heykeli nereden çalmışlar, nasıl getirmişler bilmiyorum ama yani Mustafa Kemal Atatürk zamanında bizim Mısır'la bir bağlantımız kalmıyor. Çünkü 1800'lü yıllardan sonra Mısır kendi bağımsızlığını ilan ediyor.
You want to take picture? Hi.
Thank you, I will take you.
Come, come.
I take free. <laughs> Burada her dakika yani bir seyyar satıcı yanınıza gelip zaten bir şeyler satmaya çalışacak. Buna alışın. Dilenciler çok gelecek. Aa, şurası da çok güzel gözüküyor ya. Çok güzel gözüküyor ya. İnanılmaz ışıl ışıl bir yer şu an burası. Yani şöyle ben de konumuma doğru gidiyorum. Bir tane amcamız bir şey dağıtıyor. Bir şey satıyor. Çok güzel tarihi bir eserin önünde. Işıklandırmalar da çok iyi. Yani 2010-2009'daki Sultanahmet ortamını düşünün. O cıvıl cıvıllık şu an burada da mevcut. İnsanlar iç içe. Işıklandırmalar çok iyi. Yukarıya zıplayan mavi bizim fırfırlardan da var. Evet. Bakalım beni çekmiş, dur. Dostum thank you. Thank you. Beni çekmiş ama para artık veremiyoruz. Burada amca şeyler satıyor. Feslerden satıyor. Gerçekten mimarisi çok iyi ya. Restorasyona da uğramayınca galiba. Yani ne kadar restorasyon var bilmiyorum ama sanırım ilk yapıldığı dönemdeki gibi mevcut. Şurada ben bir çay içerim. Şurada ben bir çay içerim. Burası da Halil Mamun'un orijinal dükkanlarından bir tanesi. Şöyle nargile takımlar sıralanmış bir şekilde. Selamünaleyküm. Nargile takımları şöyle. Hepsi orijinal. Halil Mamun. İnanılmaz güzel gözüküyorlar. İnanılmaz işçilikleri var ama işte nargile yapmayı bilmiyorlar. Şöyle ufaktan bir göstereyim dedim. Ahi kam lira hada? 1500. 1500 Egyptian pound diyor. Yani yaklaşık 1100 TL civarlarına geliyor. 1000-1100 TL civarlarına. İnanılmaz güzeller. Şimdi öyle bir cadde buldum ki bakın. Nargileci, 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 nargileci. Tamam mı? Nargileci, nargileci. Yani galiba nargilecilerin sokağını buldum ama burada yani sadece takım olarak üretiliyorlar. Şimdi işçilikler üst düzey. Bakırdaki işçilikler üst düzey. Selamünaleyküm. Yani hada Cooper. Bunlar Halil Mamun tarzında. Selamünaleyküm. O işçiliği inanılmaz düzeyde olan Takımlar. Asmar. Mu Halil Mamun Asmar. Hada ahsen min Halil. Şükran. Evet, burada da gümüş tarzda üretilenler. Bakın <laughs> Real Madrid burada çok meşhur. Muhammed Salah'ın üstüne Real Madrid forması giydirilmiş, her yerde posterleri var. Şu nasıl içiliyor hiçbir fikrim yok ama gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Yani işçilik güzel. Devam ediyorum. Ya Nargileciler Caddesi olarak adlandırılabilir. Bakın şişedeki işlemeler gerçekten çok üst seviye. Bakır çok güzel seviyede. Yani her şey çok güzel seviyede. Selamünaleyküm. Takımlar çok güzel. Bunlar Mısır'ın, Egypt'in orijinal Cooper takımları. Selamünaleyküm. Aa, işte Halil Mamun'un orijinal bir diğer dükkanlarından bir tanesi de direkt burada bulunuyor. Şişenin güzelliğini size göstermek istiyorum. Şöyle biri alacağım. Şişenin güzelliğini göstermek istiyorum. Selamünaleyküm. Burası Halil Mamun'un orijinal mağazalarından bir tanesi. Hemen vereceğim konumun, yani gezdiğim caddenin sonunda bulunuyor. Tüm çeşitlerini buradan <laughs> tabii nakla da alabiliyorsunuz. Yani her yerde nakla var zaten de. Bakın çanta şu şekilde geliyor. Çanta şu şekilde geliyor. Kendime bir tane alacağım. Şimdi buradan kendime bir takım alacağım.
مش عايز يورينا حاجة. لو شغلنا معاك ماشي.
Sen arkadaş.
Arkadaş, Sadiki.
صديقي.
Evet, burada içine kömür koyuyor tütün kaçmasın diye.
اوديه
Sellum yapıyor şurada.
سلوه. ده قص،
Hadi sellum.
سلو.
ده القص، ده القص. اهو بص.
Evet.
دور. عمر. ده السلوم.
Arif Arif. Size dünyanın en korkunç ama aynı zamanda da en hızlı asansörünü göstereceğim. Bakın. Şimdi kapatayım. Bak şimdi. Bak. Bak. <laughs> Hıza bakar mısın? Basmamla çıkmam bir.
Arkadaşlar dönüyorum. Gelirken kendime bir 6-7 kilo tütün karışık yapmıştım. Nakla'nın çeşitlerini X-Ray'den hepsini aldılar. Geri de vermediler. En son çıkarken işte Duty Free'den şöyle riske girmedim. Yarım kilo aldım. El Fekir'in çift elmasını ama diğerlerini alamadım. 5-6 kilo çöpe gitti maalesef. Yani Mısır'a geleceklerin bilgisi olsun. Kesinlikle dışarıdan almayın. Vallahi izin vermiyorlar.